Arkadaşlar merhabalar, selamlar herkese. Mentfx Mentorship Türkçe Özet'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, umarım herkes ilk bölümü beğenmiştir. Ee, yani güzel e, tepkiler gördüm. Ee, be- bayağı bir beğenen kişiler olmuş. Umarım faydalı olmuştur. Olabildiğince, elimden geldiğince faydalı bir şekilde anlatmaya çalıştım sizlere. Ee, ikinci bölümü de fazla araya zaman sıkıştırmadan çat çat e, koymak istedim. Yine üç, dört, beş diye hızlı hızlı gideceğiz. Ee, I C T'de olduğu gibi araya biraz fazla süre katmayacağım bunda. Dolayısıyla e, bu süre gelen videoları e, direkt geldiği gibi tüketirseniz sizin için daha faydalı olur. Arkadan takip etmemiş olursunuz. Direkt e, yani paylaştığım gibi öğrenmiş olursunuz içerikleri. Şimdi e, buradaki ilk bölümde şundan bahsedeceğiz. Önceki bölümlerde ne konuştuk? Yani ilk bölümde aslında iki tane konudan bahsettik. Bir likidite, e, iki order block. Tabi bunlardan bahsederken e, kurumsal bakış açısından bayağı bir konuştuk. E, yani sadece aslında likidite şudur şudur, işte order block şudur demedik. Yani bir konuyu anlatırken sürekli olarak aslında bütün e, büyük resmi de anlatmaya çalıştım. Yani Mentfx'te kendi de zaten e, video içerisinde, mentorship videoları içerisinde anlatırken sürekli olarak yani imbalance anlatıyor, sallıyorum. Burada işte önceki konulara da değiniyor. Daha öğretmediği konulara da değiniyor. E, dolayısıyla yani tek bu konuda işte burada imbalance anlatıyor, ben imbalance'ı biliyorum deyip de geçmemek lazım. Çünkü farklı bakış açıları da içerisinde var. Şimdi imbalance e, ne demek? Bir ondan başlayalım. Imbalance Türkçesi e, dengesizlik. Yani fiyatta yaratılan dengesizlik. Peki fiyatta dengesizlik ne zaman oluşur? Herhangi bir yöne çok büyük bir satış veya çok büyük bir alış gelirse burada bir dengesizlik oluşur. Neden? Çünkü burada fiyat, yani burada fiyat aslında e, dengeli bir şekilde, yani aslında adaletli bir şekilde, fair dediğimiz İngilizce'de fair bir şekilde e, dağıtılmamıştır. Çünkü burada alıcı ve satıcılar aslında burada e, bazı kısımları yok sayılıyor. Çünkü fiyat çok hızlı gidiyor. Burada eşit bir şekilde, dengeli bir şekilde fiyatta dağıtım gerçekleşmiyor. Dolayısıyla burada oluşanlar ne oluyor? Fair value gap. Aynısı işte imbalance da diyebilirsiniz buna. Fair value gap de diyebilirsiniz. İşte boşluk oluştu da diyebilirsiniz. Ne dediğiniz önemli değil. Burada oluşan boşluklar imbalance deniyor. Buradaki boşluklar da fiyattaki ani değişimlerden dolayı oluşuyor. Ve fiyat bunu ileriki zamanlarda olabildiğince kapatmaya çalışıyor. Tabii ki buradaki oluşan imbalance'ların, fair value gap'lerin ikisi de aynı şey. Oluşan e, boşlukların hepsi yüzde doksan dokuz, yüzde yüz kapanacak diye bir şey yok.
Yani fiyat üzerinde oluşan her imbalance kapanmak zorunda değil. Ama çoğunlukla kapatmaya meyilli oluyor. Ve e, biz de bu bölgeleri işleme giriş olarak kullanmayı tercih edebiliyoruz. Çünkü fiyat oraya geldiği zaman ne yapıyor? E, belli bir bölgeyi onarmaya doğru gidiyor. Oradaki dengesizliği e, biraz daha dengeli hale getirmeye çalışıyor aslında. Ve daha sonrasında ters yöne e, bizim lehimize işlem fırsatı verebiliyor. Dolayısıyla biz burada oluşan boşlukları, imbalance'ları e, işlemlerimizde bolca kullanmaya çalışacağız. Imbalance dediğimiz şey aslında çok basit bir şekilde üç tane mumun arasında bırakılan şuradaki iğneler arasında olan bölge. Yani tam olarak şuradaki mor kutu olarak nitelendirebiliriz. Yine burada da başka bir fair value gap imbalance görmüş oluyoruz. Evet. Şimdi burada baktığımız zaman, yani buradaki altın grafiği, günlük grafik. Baktığımızda burada e, nerede imbalance var diye sorduğumuzda bakın şuradaki çizilen bütün kutucuklar aslında imbalance. Bakın en üstteki fark ettiyseniz daha mum kapanmamış ama kapanmasa bile biz aslında burada oluşan imbalance'ı çizebiliyoruz. Şuradaki bütün bölge imbalance olarak e, adlandırılabiliyor. Buraya baktık yine bakın şurada bir imbalance var. Fair value gap var. Yani buna e, hani ben bazen fair value gap bazen imbalance diyebilirim. E, o yüzden kafanız karışmasın. İkisi aynı şey. Yani aynı şeyden bahsediyorumdur. Bakın imbalance onarmaya doğru geliyor fiyat. Daha sonrasında buradan bir red yiyor. Ve daha sonrasında aşağı yönlü gidiyor. Aşağı yönlü satış verdikten sonra ne yapıyor? Bakın yine bir imbalance oluşuyor. Neden imbalance oluşuyor? Fiyatta çok hızlı bir fiyat değişim var. Dolayısıyla orada bir imbalance oluşuyor. Yine burada baktığımız zaman fiyatın hem şu kısımda burada hem de şu anda anlık olan şu kısımda iki tane imbalance bıraktığını görüyoruz. Yine burada burada fiyatın equal high'ları aldıktan sonra aslında şuradaki imbalance onarmasıyla birlikte bir short fırsatı verdiğini görüyoruz. Tabi bunun biraz da e, içerisine birazdan gireceğiz. Burada yine bakın fiyatın içerisinde burası neresi? E, önceki bölümden hatırlayanlar vardır. Burası bir order block yapısı. Bununla beraber bu order block yapısının alt kısımlarında bakın burada bir sürü imbalance var. Fiyat geliyor. Bunu onardıktan sonra buradan order block'tan alınan tepkiyle beraber nereye doğru gidiyor? Altta bulunan likiditeleri hedeflemeye doğru gidiyor.
Şimdi şu kısma daha gelmeden e, önce birkaç şeyden daha bahsetmek istiyorum. E, şuradan göstereyim. Genellikle e, yani imbalance'lar hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Genellikle e, imbalance'lar güzel işleme giriş yeri olarak kullanabiliyor. Ama şimdi diyeceksiniz ki e, grafiklerinize de baktığınızda bunu göreceksiniz aslında. E, diyeceksiniz ki abi en üstte order block var. Bu konudan önce order block işledik. Şimdi de bana imbalance diyorsun. Ben bunu nasıl kullanacağım? Yani fiyatın şuralarda imbalance olduğunu düşünelim. Şuralarda imbalance var. Şurada order block var. E ben imbalance'tan mı gireceğim? Order block'tan mı gireceğim? Onu bilmiyorum dediğiniz olabilir. Diyenleriniz illaki vardır şu anda. E bu tabi yapıdan yapıya değişecek bir şey. Buradaki imbalance'ları daha küçük zaman diliminde buradaki order block yapısının içerisinde arayıp da girebilirsiniz. Bu şekilde milimetrik sniper entry'ler de yakalayabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Aynı zamanda eğer ki atıyorum buradan bir long işlem aldıysanız bu imbalance'ları take profit seviyeniz olarak da kullanabilirsiniz ayrıyetten. Şimdi sizden zaten şunu isteyeceğim. Bunu yaptığınız zaman e, biraz daha aslında gözünüz aşina olacak ve biraz daha burada bırakılan boşlukların, burada bırakılan gap'lerin aslında e, fiyata nasıl bir tepki oluşturduğunu daha iyi gözlemlemiş olacaksınız. Yani ben burada ne kadar size anlatırsam anlatayım, siz e, kendi gözünüzle görmeden e, ben benim anlatmamla anlamanız çok da mümkün değil. Şimdi sizden isteğim şu. Aynı burada olduğu gibi, aynı demin burada benim anlattığım gibi e, bir tane grafiğe girin. Yani trade etmeyi sevdiğiniz bir pariteye girin. E, buradaki bütün fair value gap'lerin hepsini çizin. Ve burada fiyatın bunlara karşı nasıl tepki oluşturduğuna da bakın. Mesela geldiniz. İşte replay moduna da alabilirsiniz isterseniz. Bu galiba sadece premium'da var. E, olmayanlar normalden de yapabilir. Yani normal grafiği sola çekip de yapabilirsiniz. Gelin burada teker teker fair value gap'lerin hepsini çizin. Hatta ben size şimdi göstereceğim. Geldiniz. Mesela G B P Japon yeni. Sallıyorum. Saatlikte bakın. Daha sonrasında otuz dakikalık ve on beş dakikalıkta da ayrıyetten bakabilirsiniz. Hatta biz otuzda bakalım. otuzda bakmamız daha iyi. Gelin grafiği biraz sola doğru alın böyle. Daha sonrasında biraz daha içine girin. Ve burada fiyatın oluşturduğu bütün imbalance'ların hepsini çizin. Yukarı gitti. Bakın buralarda herhangi bir imbalance var mı? Yok. Var mı? Yok. Var mı? Yok. Bakın hiç yok buralarda. Nerede var? Bakın şurada var. Hatta ufaktan bir tepki alıyor buradan.
Daha sonrasında buralara bakın bakın bakın. Buralarda var mı? Yok. Bakın şurada var. Bakın görüyor musunuz? Fiyatın aslında e, geldiniz incelediniz. Burada gördüğünüz şey ne olmalı? Burada sizin aslında fark etmeniz gereken şey fiyat yukarı yönlü çok bullish bir yapı sergilerken aslında şuralarda bize fair value gap'lerin üst kısmından, yani buradaki imbalance'ların üst bandından bize e, giriş fırsatları sunabiliyor. Bunlar güzel giriş yerleri. Aynı zamanda şuradaki bölgede bir order block yapısı var. Bakın fiyat ne yapıyor? Hem buradaki e, imbalance'ı onarıyor hem de bununla beraber altta bulunan bullish order block'tan yukarı yönlü bir e, tepki hareketi oluşturuyor. Peki buradan giremediniz. Yani bunu kaçırdınız. Fiyat geldi geldi geldi. Bakın şurada bir fair value gap'i var. Imbalance'ı var. Ayrıyetten burada bir order block yapısı var. Bunu da şöyle yeşil yapayım. Fiyat geliyor. Bakın order block'a doğru tepki veriyor. Imbalance'ın üzerinde tekrar yukarı yönlü hareketini gerçekleştiriyor. Daha sonrasında bakalım. Yine bir fair value gap, imbalance. Bakın şu bölgede. Şunu rengini de kırmızı yapalım. Bakın tekrar yukarı çıkıyor. Şuralarda imbalance var. Tekrar yukarı bakıyorum. Şurada ufak bir imbalance var. Hatta e, biraz yakından eğer görebiliyorsanız bakın şuradaki imbalance şurada e, hafiften test ediliyor. Ve yukarı yönlü tepki veriliyor. Yani burada sizin fark etmeniz gereken şey şu olacak. E, bu şekilde devamlı böyle çizdikçe, bütün imbalance'ların hepsini çizdikçe bu sefer artık hangisinin ne zaman çalıştığını, hangisinin çalışıp çalışmadığını, hangisi ne işe yarar, işte şu aradaki imbalance'lar nasıl çalışır, bunların hepsini aslında kendi gözünüzle göreceksiniz. Bakın burada da imbalance var. Bu kısımda baktığımızda şurada da var. Çok küçük şekilde. İşte şuraya biraz daha yukarıya bakıyorum. Şu kısımda da var. Yani bunlardan hangisinin çalışıp hangisinin çalışmadığını kendi gözlerinizle e, görmenizi istiyorum. Bunu da bu şekilde e, bu konuyu kapatalım. Şimdi geldik ikinci kısma. Yani buradaki imbalance konumuz aslında bitmiş oldu. Umarım herkes e, rahat bir şekilde anlamıştır. Şimdi e, burada aslında biraz daha kurumsal bakış açısından bahsedeceğiz. Tabii ki de kurumsal bakış açısını konuşurken e, geçtiğimiz videodan da yine kıstaslar yapacağız. Aynı zamanda da e, buradaki retail traderların aslında nasıl düşündüğünü, onların bakış açısına nasıl gireceğimizi bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi Böyle bir G B P Japon yeni, e, grafiği karşımızda. Burada bir düşen trend çizdik. Tabii ki de bunu işte düşen trend kırıldı, buradan longlayalım demek için çizmedik. E, ayrıyetten burada, e, klasik retail traderların görebileceği, e, support resistance bölgelerini çizdik. Bakın şuralar. Yine şurası, e, klasik, e, bir retail trader'ın düşünce yapısıyla oluşan bir, e, support resistance bölgesi, destek direnç bölgesi. Yani normal grafiğe, e, yani çok fazla bir şey bilmeyen biri baktığı zaman çizeceği şeyler hemen hemen bunlar. Şimdi biz ayrıyetten ne dedik? Burada, e, equal high'ların bulunduğundan bahsettik şuralarda. Yani burada likidite nerede diye sorduğum zaman aslında size sizin tak diye cevaplamanız gerekiyor. Likidite nerede? Emirler neredeyse oradadır. Yani nerede? Burada işte trend trade edenlerin likiditesi. Ayrıyetten burada burayı destek direnç olarak kullanmak isteyenlerin likiditesi bunun üzerinde. Ayrıyetten burada daha küçük zaman dilimine girdiğimiz zaman şurada, burada yine, e, daha beş dakikalık üç dakikalık zaman diliminde yine fiyatın burada bir düşen trend, e, lane'de gittiğini göreceğiz. Ve bunun üzerinde de aslında yine de, e, bir likidite oluştuğunu görmüş olacağız. Şimdi biz burada beklediğimiz hareket nedir? Beklediğimiz hareket şu. Fiyatın yukarı yönlü buradaki stopları patlatması, yine buradaki destek direnç bölgesini bekleyenlerin, ayrıyetten buradaki düşen trendi short açmak için kullanmak isteyenlerin stoplarını patlatıp bununla beraber buradaki equal high likiditesini alıp aşağıya doğru fiyatın gitmesi. Burada fiyat, e, yukarı yönlü kırarsa burada ne olacak? Retestinde trend traderları burada long pozisyon almak isteyecek. Daha sonrasında ne olacak? Geri geldiğinde yine buradan long almak isteyecekler. Ve biz burada aslında aşağı yönlü bir hareket beklemiş olacağız. Bakalım. Yani ne yapacak? Şöyle yavaş yavaş bakalım. Şimdi biraz oynattığımız zaman burada ne görüyoruz? Burada gördüğümüz şey fiyat tamam yukarı yönlü kırıyor. Ama e, yani burada sadece trend trader vesaire olmanız da gerekmez. Aslında normal bir price action trade eden e, birine sorduğunuzda da aslında belki size şöyle bir cevap verebilir. Tamam, burada işte demin de konuştuk hatta. Demin bakın imbalance var burada. Imbalance'a geldi. Bakın ufak da bir tepki verdi. Hatta küçük zaman diliminde baksak burada belki de beş dakikalıkta falan bir yapı kırılımı vesaire de var deyip buradan yüzde seksen yüzde doksan kişiler short açmak isteyebilir. Dolayısıyla burada aslında olan şey ne? Buradaki yapıda çoğu kişinin, yüzde doksan kişinin short açmak istemesi ve bununla gelen e, bir likidite. Bakalım.
Peki bu görüntüde baktığınızda ne düşünüyorsunuz mesela? Baktığınızda ben size söyleyeyim. E, çoğu kişi burada aslında short açmak istiyor. Ya da istemeli mi acaba? Baktığımızda ne oldu? Aa, burada abi burada bearish işte engulfing mum da oluştu. İşte yok şuradaki support resistance bölgesinin, yani destek direnç bölgesinin üzerinde mum falan da kapatmadı. Geldi buradaki bölgeden işte breaker bloktan aşağı yönlü duruyor. Tamam. Biraz daha oynatalım. Yani burada gerçekte olan ne aslında? Bakın. Fiyat geliyor. Sanki buradan aşağı yönlü tepki alıyormuş gibi yapıp yukarı yönlü slacks. Hayvan gibi bir mum geliyor. Ha burada dikkat edilmesi gereken konu şu. Burada equal high'ın likiditesi alınmıyor. Yani alınmasını bekliyorduk tabii ki. Ama alınmıyor. Her zaman da hani her beklediğinizde gerçekleşmiyor tabii ki. Ama sizin yapmanız gereken ne? Oluşan yeni koşullara karşı artık siz yeni planlar üretmeniz lazım. Yani bu tarz durumlarla karşılaşacaksınız. İşte şuranın likiditesini alsın, ben öyle işleme gireceğim deyip orayı almadan dönüp sizi yani çok başka konumlara sokabilir fiyat. Ama sizin yeni fiyat hareketlerine karşı sürekli adapte olmanız lazım ki yeni işlem fırsatlarını kaçırmayın. Şimdi ne oldu? Burada hani equal high'ı almadı ama birçok likiditeyi burada fiyat şuradaki yükseliş hareketiyle aslında almış oldu. Ne oldu? Burada işte short açan e, trendçilerin stopları gitti. Burada işte fair value gap, imbalance, order block vesaire işte deyip e, short açan price action'cıların stopları gitti. E, ne oldu? Bayağı bir aslında burada bir likidite alınmış oldu. Güzel bir likidite alınmış oldu ve daha sonrasında da fiyatı zaten aşağı yönlü e, buradaki likidite alımı sonrası götürdüler. Buradaki order block nerede? Bakın şurası. Yani buradaki artık order bloğumuz şurası. Biz artık ne yapmaya çalışacağız? Bu bölgeyi saldık. Artık bu yapıdan short işlem almaya çalışacağız. Burada işlemi nereden gireceğiz? Burada oluşan imbalance aynı zamanda işte buradaki order block yapısının e, neredeyse yüzde ellisinin bir tık altında falan bir bölge. Yani burada siz e, trade stilinize de bağlı aslında. Ben bu işlemi kesinlikle kaçırmak istemiyorum diyorsanız order block'un girişinden de emirleyebilirsiniz. İşte ben bu işlemi alacaksam biraz daha yüksek risk reward olsun bari diyorsanız buradaki fair value gap'i de kullanabilirsiniz. Ben bundan bayağı bir risk reward çıkarmak istiyorum diyorsanız isterseniz gidip işte buradaki order block'un gidip tam yüzde ellisini yani şuralara falan da atabilirsiniz emre. Ama tabii ki de o gelmeyebilir. Daha da riskli. Bakalım.
Bakın fiyat geliyor. Peki gelirken nasıl geliyor? Gelin bir onu da inceleyelim. Bakın fiyat düştü, düştü, düştü. Yukarı yönlü hafiften çıktı. Bu alanda ne yaptı? Bu alanda hem yukarıda hem de aşağı bölgede aslında bir likidite oluşturdu. Ne oldu? Burada işte e, bayağı bir yatay e, konsolide olduktan sonra şu alanda hem aşağıda likiditeler birikti hem yukarıda birikti. İlk ne yaptı? Buradaki long açanların stopları pat. Bunların hepsini patlattı ve daha sonrasında yukarı yönlü bu sefer tam tersine buradaki short açanların stoplarını patlatmış oldu. Bununla beraber de bu bizim artık burada girdiğimiz işleme doğru fiyat geldi. Burada millet ne bekliyor? Hatta sola çektiğimizde şuraya da denk geliyor yine, şuralara falan. Burada çoğu kişi e, destek dirence dönüştü burası. Buradan e, long işlem alayım diye bekliyor. Fakat bakalım ne olacak. Hatta böyle ufaktan tepki de alıyor. Bakın ne yaptı? O alanı tam gelemiyoruz ama bakın şu alanda bahsettiğim alan. Bakın hafiften gidiyormuş gibi yapıp tak aşağıya doğru fiyatı götürdüler. E peki bu alanda yine herkes ne bekliyor? E, yine işte destek direnç bölgesi vesaire, işte market yapısı kırıldı. Buradan long diyeyim. Yani bu kısımda aslında şu bölgede her e, ne kadar işte trendçiler, işte retail traderlar desek de bununla beraber birçok price action e, modeli trade eden trader da aslında burada long açmak istiyor. Bakalım peki ne oluyor? Hafif bir yatay konsolidasyon. Daha sonrasında burada fiyatı aşağı yönlü tekrardan götürüyorlar. Yani burada aslında önemli olan konu ne? Ee, burada bayağı bir likidite birikmesi ve bununla beraber burada işlem açan çoğu trader'ı aslında buradaki aşağı yönlü harekette fiyatın patlatmış olması. Burada yine alt kısımda, yani şurada bir short işlem fırsatı veriyor. Yani ne oluyor? Buradaki e, sol tarafta şu an gözükmüyor ama bir breaker bölgesi var. Yine bu alandan fiyatın devamlılığını trade edebilirsiniz. İşte burada oluşan order bloktan işlem alıp şu şekilde güzel bir kar elde edebilirsiniz burada. E, ayrıyetten de burada bahsetmek istediğim bir tane daha konu var. E, yüksek risk rewardlu işlem tabii ki de herkes çıkarmak istiyor ama hani nasıl çıkarılacağını bilmiyor. Çünkü işlem tutmada e, çoğu kişinin yaşadığı birkaç tane problem var. İşte çok kar oldu kapatsam mı, iyi kar oldu kapatayım vesaire. Yani bunu gidermek için burada Mentfx'in de anlattığı bir e, strateji var. Bunu uygulayabilirsiniz. İsteyen uygulayabilir. İsteyen e, kendi nasıl trade ediyorsa öyle de takılabilir.
İşlem e, belli bir bölgeye geldikten sonra, yani artık şuraya geldi mesela ya da şurayı kırdı. Siz buraya gelmeyeceğini düşünüyorsanız da bu sefer stopunuzu buraya çekebilirsiniz. Yani bir R karın olduğu bir bölge. Biraz daha aşağı indi. Stopunuzu dediniz işte buradaki imbalance'ın üzerine atayım. Buraya atabilirsiniz. Biraz daha aşağı indi. Bayağı bir aşağı indi. Dediniz ki bunun üzerine çıkarsa zaten gider dediniz. Bunun üstüne atın bu sefer stop seviyenizi. E bu şekilde ne oluyor? Hem siz eğer pozisyon stop olsa bile aslında kârda kapatmış oluyorsunuz stopta. Ve olası yüksek kazançlardan da e, faydalanmış oluyorsunuz bu şekilde. Yani böyle bir şey uygulayabilirsiniz. Buna da trailing stop deniyor. Takip eden stop. Tabi manuel yapıyorsunuz bunu. Evet, e, bu kısım burada bitiyor. Umarım e, herkes için faydalı bir video olmuştur. Biraz hızlı anlattım. E, içeride bayağı bir anlatırken bayağı bir önemli şeyden de bahsettim. Sizden isteğim e, burada anlattıklarımı olabildiğince kendiniz de e, örneklendirerek pekiştirmeniz. Zaten videolar hızlı hızlı gelecek. Dolayısıyla video sonu hemen hızlı bir şekilde e, bu anlatılanların backtestini yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. E, bu tarz videoların devamını hızlı gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Teşekkürler.